Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garena Free Fire oynuyoruz. İkinci videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. İlk videomuzu profillerine ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Free Fire'a Ramazan ayı şey güncellemesi geldi arkadaşlar. Daha hiç oynamadım. Daha yeni yükledim arkadaşlar Free Fire tekrardan ikinci videosunu çekmek için. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu reklamlar geçsin, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz şuraları gezelim. Fire Pass. Bakalım neler varmış. Şunu bir alalım arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra buraya girelim. Buradan da bunu alalım. Güzelmiş. Karakterlere girelim. Bizde şakacı koşucu var. Hmm. Hmm. Hemen al falan. Ne alaka ya? Arkadaşlar bunları biz sonra bakalım. Yani bunları sonra bakalım. Bir şans otomatı yapalım bakalım neler çıkabiliyormuş. Ona da göz atalım. Abi her yerde bu çıkması zorunlu mu ya? Silah otomatına bakalım. Bak yine çıktı. Silah otomatı. Altın otomatı. Hı. Çevirelim bakalım. Bu ne ya? Koskoca kurtlar on çıktı. üç tane sandık açak. Şu an açmıyor ama. Şu an açmıyor. Neden açmıyor? Arkadaşlar ufak bir aksaklık şu an. Şu aksaklığı gidereyim, geliyorum ya. Evet arkadaşlar, arızayı düzelttim ve bu çıktı. Tekrar çevirelim. Ve bu çıktı. Şu hediyelerden bedava geleni de alalım. yüz. Şunu beş çevirmemiz gerekiyormuş. iki kalmış ama bu kadar paramız Aa, kalmış. Dur onu da yapalım. Neyse yapmayalım ya. Gerek var. Gerek mi var? Bunlara zaten gerek yok. Şakacı koşucunu. Tamam, bunu koyabiliriz ha, bu güzelmiş. Ama biz bunun üstünü koyak da daha iyi olsun. Neyse arkadaşlar, öncelikle haritalarımıza bakalım ve haritalardan dereceli maçı oynayalım.
Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok Free Fire videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Daha çok Free Fire videosu gelecek. P U B G videoları da istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. P U B G oynamayı çok sevmiyorum ama yine de idare eder. Bakalım Free Fire'da nasıl oynayacağız? Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Paslandım. O nasıl bir şeymiş ya? Hı, eklemelere bakalım. Dur gezelim. Koş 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 koş. Gezelim biraz bakalım etrafa. Belki bir tane hediye alırız. Koysana ya. Koy hadi koy koy. Koy hadi ya bir tane. Bir şey koyun ya hadi. Koymadılar. Hadi öyle yaparım. Bakalım nasıl bir performans yapacağız. Bir winner alsam videonun başlığı çıkar. Winner. Winner alacağım ben. Winner, winner. Winner, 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 winner. Atlıyorum. Kaykayımız. Çok gitti. Dereceli maçta Bermuda'da yani ne bileyim. Oo aşağısı da kolu dolu dolu düşman kaynıyor. Şöyle şöyle devam devam. Çatıyı şeye iniyormuşum. Suyun içinden geçecek. Geçtim. Buraya girdim ya nasıl çıkacağım? Üstü çıkma yerleri varmış. Ve arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Aha. Ya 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 böyle bir şey olamaz. Ya böyle bir şans olamaz. Mermi bitti ya. Arkadaşlar ikinci tura geçelim, geliyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar yeni turumuzdayız. Yine bir dereceli maç. Şöyle bakayım. Yürü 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 yürü. Hop atlayalım arkadaşlar buraya direkt.
Niye böyle hızlanmıyor ki? Neyse hemen indik. Hemen şunları tut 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 tut. Alırım. Şöyle bir eğlenim. Şu ne, drop mu bu? Ne ya bu? Bunun ne olduğunu anlamadım ya. Daha şu an oyunu bilmediğim için şu an birçok bir şey bilmiyorum. Kar doksan sekiz! Mükemmel oldu bu. Şöyle yukarılara bakayım. Şöyle oyun sesi açalım ya. Bir ses gelsin biraz. Şu yukarılarda aslında adam olabilir. Ama ben burada loot yapmak için geldim ve kar doksan sekizim oldu. Büyük bir hata yaptım. Ne tararız, dur bunu alalım. Bu da kötü ama çantamızı alalım. Şöyle kar doksan sekizi kullanmadan ölmek istemiyorum. Daha da fazla aşağı iniyorum. Şuraya bir atalım. Alanımız, alanın alan daha belirlenmemiş ki. Ben neyin heyecanındayım ya. Yukarıdır. Şöyle geçelim şuraya. Ya abi bildirim geldi ya. Hı, tam çıktık bildirimden, sıkıntı yok. Koş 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 koş. Sen çağırırsan evime koşa koşa gelirim.
Aslında üste çıkabilirim ama bir araç bulsam direkt daha güzel çıkacağım. Şurada birisi olabilir. Şu küçük tepeye çıkacağım. Birkaç kişi vurup öldürmek istiyorum. Kar doksan sekizi kullanmadan ölmek istemiyorum. Ay korktum. Aa, tepeye çıkamıyoruz. Ya çıkabiliriz. Bir dakika. Aynen burada o şey var. Çıkana kadar öleceğim he. Hı, çıktım. Oha! Bir tane daha kar doksan sekiz buldum. Arkadaşlar kar doksan sekizlere doyamıyoruz. Benim bir kar doksan, kar doksan sekiz hastası bir arkadaşım var. Bu yorumu izlerse, bu videoyu izlersen lütfen bir yorum yapar mısın? O kendini biliyor. Buradan biraz keselim. Şunu ben bir patlatayım da beni öldürmesinler. Abi iki tane kar doksan sekiz bulmak nedir ya? Alana bakalım. Alanın içindeyiz, güzel. Ama üst kat tehlikeli. Çünkü şu üst katmanımız tehlikeli olacak. E buradan geçerken buraya doğrayacaklar zaten. Ya elli ya memnun. Öyle bir şey. Ben burada duruyorum. Burada biraz durayım arkadaşlar ben. Olay falan olsa videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, biraz durduktan sonra artık gidiyorum. Şu drop'un olduğu yere doğru gideceğim. Bakın orada sarı olan şey.
Ama orada her halükarda adam vardır. Yaşayan şu an yirmi yedi kişi var. Ben de sayarsan yirmi altı yani. Beni sayma. Bak şu evden bence bir şeyler kasabiliriz. Ben şu hayvanı göndereyim. Lan silah çıkıyor. Bekliyorum şu anda. Çık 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 çık. Gir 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 gir. Arkadaşlar bir tane daha kar doksan sekiz. Bu ne ya? Videoda hayırlı geldi ya. üç tane kar doksan sekiz nedir? Şöyle çıksak mı? Çık. Çık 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 çık. Oğlum alana buraya vermiş, dur. Alan aşağı, bu alan bir alanın içindeyim ama arkadan da yiyebilirim yani. Aha. Şuralarda çatışmalar oluyor şu an. Şu an burada duruyorum ama tehlikeli yine de ya. Sağa sola bakıyorum ama şu karşıya geçsem, karşıdan gelenleri kassam. Koş. Koş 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 koş. Dördüncü kar doksan sekizi buldum ama artık istiyorum yani. Oh be, A K buldum.
Gir içeri gir gir. Sıkar daha etkili olurdu ama olsun. Yani sıfır kile win alacağım birazdan. Yine bekliyorum. Azıcık beklemem lazım bu sefer çünkü çok nadir. Bu sefer çıkabilir önüme bir yerden. Alanın tam ortasındayım he. Kar doksan sekizi çektim. Oyunun başından beri adam görmedim. Şu drop'u. Aha! Çok güzel sıktım ona. Of! Yes be! İlk kill'imi aldım. İlk kill'imi aldım. Çok güzel. Yine bir alan yine bende ama bir dahaki sefer bende olmayabilir. Şansımı çok zorladım çünkü. Alan benim ama yapabilecek bir şeyim var mı acaba? Şöyle yürüyorum, bir şeyler topluyorum ama daha adam kalmadı zaten. Aha gördüm kaçıyor. Hayır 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 hayır. Ya! Adam ne biçim kaçıyor? Ay çok güzel koşuyor vurdum. Yes! İşte bu. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Aklını aldım onun. Şurada da biri var. Yok değilmiş. İki adama bak nasıl kaçıyordu ya öyle bir sağa bir sola. Uyanık olmak bunu gerektirirmiş demek. Yalnız bu maçta ben yeleksiz oynadım galiba. Bir seviye veya iki. Adamlara bakarız.
Şu anda biraz... Aha. Aşağı kaçıyor ya. Lan. Kendisi sıktı. Of çok güzel vurdum onu. İşte bu. Onu da aldım. Mermi de şimdi yine alan bende, güzel. Çok güzel, çok güzel oldu bu.
Kavga dövüş kalkmıyor bilgisayarın başından. Hiç yüzünü görmüyorum, hiç yüzünü görmüyorum Enes'in.
Neredesiniz?
Allah razı olsun ondan da. Enes!
Buraya inecekleri kesin.
Enes! Bak Orhan kapıya tekme attı. Bak çağıracaktım. Orospu videosu bitmiyor. Tamam hadi Allah'a emanet. Bak ödümü patlattı şu anda.
Şu an bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Nerede o bir kişi?
Benim Orhan sabah beşe kadar video çekimi.
Winner alacağım.
Dakikaya kadar bir insan yatmaz mı Turan? Hep uykusuz işe gidiyor.
Son canı kaldı. Winner! Winner! Chicken dinner! Winner, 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 winner! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Faillerle geçen videomuz buralarda son bulur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Free Fire'ın üçüncü videosu gelecek arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi levelimiz bu kadar oldu, skorumuz. Tebriklerimizi de aldık. Devam diyelim arkadaşlar. Ana menüye bir dönelim. Ana menüde veda edelim. Ana menüde veda edelim arkadaşlar. Bir şeyler açalım. Abi çok güzel oynadım. üç tane kar doksan sekiz buldum ya. Şuraya girelim. Buradan alalım arkadaşlar bunları. Bunları da aldım. Şuraya bakalım bir arkadaşlar. Bunu bir çevirelim bakalım. Şunu deneyek. Neymiş bu ya? Şunu deneyeyim şimdi. Bunu öldürmeye mi çalışıyoruz acaba? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. İkinci, üçüncü videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bye.